Bez Bebek dizisinde rol alan Asena Keskinci'den Evrim Akın hakkında şok iddialar. Evrim Akın, o dönemden beri Asena'nın babası ile berabermiş ve annesiyle boşanmalarına sebep olmuş. Ayrıca iddiaya göre kendisine daha 6-7 yaşlarında bir çocukken şiddet uygulamış. İşte o çok konuşulan olay açıklamalar. EMÇO YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayın.
Bugün aşırı heyecanlıyım çünkü size yani duyduğunuz en büyük gıybetlerden bir tanesini anlatacağım. Ve part part anlatmak zorundayım çünkü böyle hani bir ömür anlatsam bir ömür gider bu aslında. Size sadece bugün böyle tatlı bir girizgah yapacağım. İnşallah. Bu arada tırnaklarımı da yedim. Kopardım protez tırnaklarımı. Hiç takılmayın. Konumuz öyle büyük ki ne filtrem, ne ışıksızlık, ne kameranın kalitesizliği, ne tırnak, hiçbir şey bu gıybetin önüne geçemez. Biliyorsunuz ben küçükken bir dizide oynadım. Şimdi adını vermeyelim. Ama bir dizide oynadım. O zaman ilkokulun başı filan. Yaşlar epey küçük. Bu dizinin bir de başrol oyuncusu var. Bir hanımefendi. Ha, bildin, bilmiyorum. Neyse artık. Bu hanımefendi hakkında size bir takım bilgiler vereceğim bugün. Çünkü neden olmasın? Şimdi kafanızda nasıl bir insan canlanıyordur hiç bilmiyorum ama ben size orijinalini <laughs> biraz anlatayım. O zamanlar yaş 6-7 filan. İlk şiddetimi kimden gördüm dersiniz? Hı? Hı? Ama böyle dizideki herkesle tartışıyor, herkesle kavgalı, herkesle arası bozuk. İnanın bizimle de arası bozuk. Yani biz böyle iki çocuğuz. Hay bize de takmış kafayı ama yani nasıl takmış hemen biraz bahsedelim. O zaman şimdi artık benim için travmatik değil, her şeyi anlatabilirim. Benim annemle babamın boşanma süreci arkadaşlar. Ve beni böyle köşelerde sıkıştırıp şey filan yapıyor bu kadın. Senin annenle baban boşanıyor ya şimdi. Heh. Bir de ben seni bu diziden attırırsam ne olur? Hı? Sokakta mı kalırsın? Böyle hani abuk seviyede kötü. Hani böyle sigara içiyor, suratıma üflüyor. Birazdan kanser olacaksın çünkü çocuklarda böyle olur falan yapıyor ve şimdi şiddet kısmına geliyorum.
Bu aynı kadın böyle çaktırmadan bizim hani etimizi, bu arada hani şey filan değil ki bence böyle olsa bile ne demek yani arkadaşlar. Hani ezberimizi unuttuk, yapamıyoruz filan değil. Normal akıştayken bir anda mesela yanımıza geliyor, benim saçımı çekiyor falan. Çekemiyorum bunu ya abi, uzaklaştırın. Bir daha çocuklu işte çalışmayacağım zaten, yeter falan. Bir anda böyle hiçbir şey yok ortada. Tek sebebi şeymiş, arada bir işte yapımdan birileri bize gelip şey diyordu. Ay çok ağır ilaçlar kullanıyor, lütfen onu alttan alın, tedavi görüyor filan diyorlardı. Ama tabii ki bu bir bahane midir? Şimdi düşününce bilemiyorum. Sadece çocukların değil, aynı zamanda yaşlıların da zorbasıydı. <laughs> Mesela yine asla tabii ki anlaşılmasın diye şey yapmayacağım ama yaşlı birisi vardı işte bu sette. Yazık. Hani çok zor nefes alıyor, zor konuşuyor filandı. Böyle gidip bayağı alay ediyordu. Ay salyalarını tutamıyorsun <laughs> falan yani böyle hani bir insan nasıl max kötü olabilirse bu insan o kadar kötüydü. Yani kafanızda canlandırabileceğiniz en şeytani varlığı canlandırın. Fakat size bu olayın climax yaptığı ve benim annemin bu kadını dövmeye çalıştığı anı nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Çünkü bayağı senaryodan bahsetmem gerekiyor. Fakat bahsedemem. O yüzden kafanızda canlandırıverin. O zamanlar kuş kadar hafif olduğumuz bir dönem. Tabii dediğim gibi yaşlar 6,5 falan. <laughs> Bu hanımefendinin de beni taşıması gerekiyor. Ve biz bir stüdyodayız. Büyük büyük kutuların, büyük büyük ışıkların arasında oynuyoruz ve beni yüksek bir yerde taşıması gerekiyor. Beni kaydın ortasında o yüksek yerden çat diye aşağıya bir anda bırakmaz mı bu kadın? Şey diye, ay yeter ya öf gerçekten bu sahne beni çok yordu artık falan diye bir anda. Sonra tabii annem dövmeye çalıştı kadını. Yapım ekibi engel oldu. Kadın çok haklı. Ne yapsın? Analık duygusuyla. Fakat bu kadın benim yakamı ne yazık ki bu diziden sonra bırakmıyor. Keşke böyle olsa, öyle olsa size anlatmazdım. Değil mi? İşte Part 2'de bu kadının benim yakama nasıl yapıştığını anlatacağım size. Böyle bir gıybet. <laughs> Bakalım.
Bu açıklamanın ardından Evrim Akın'dan olaylara yönelik açıklama geldi. Asena Keskinci'nin iddialarının yalan olduğunu ve Güray Keskinci ile bahsedildiği gibi Bez Bebek döneminen değil, sadece 3 yıllık bir ilişkisini olduğunu belirterek anlatılanları yalanladı.
Sırdaşım, yettim part 2 ile geldim. Çünkü düşündüm taşındım, bu gece böyle bir seri olarak patlatırsın ha. İzlersin şöyle bir. Zaten bende daha ne hikayeler var ki sadece bu hikayeyle alakalı daha 38 part daha çekerim ben yani, öyle doluyum. Hemen başlıyorum. En son şeyde bırakmıştım ben seni. Climax anında. Bu kadın beni yukarıdan aşağı atıyor. Olay çıkıyor. Annem kadını dövmeye çalışıyor. İşte yapım araya giriyor falan. Bu ve bu kadının yaptığı bir sürü vukuat yüzünden başrol olmasına rağmen yani diziden uzaklaştırma alıyor bu kadın. Ufak bir oyuncu değişikliği. Zaten çocuk dünyası, her şey mümkün. Ve yeniden bir şans veriliyor tabii ki çünkü başrol. Yeniden geri döndüğünde bir melekle karşı karşıyayız. Gerçekten kendine çeki düzen vermiş. Müthiş, artık ilaçlarını mı düzenli kullanıyor? Bilmiyoruz. İlk başta inanmakta tabii güçlük çekiyoruz ama yapımında bize bu kadıncağız hastadır demesiyle ikna oluyoruz. Hatırlarsanız birinci partta bahsetmiştim. O zaman annemle babamın boşanma süreciydi. Bu kadın da bundan haberdardı. Anneme gidip ne dese beğenirsiniz. Ya sen bana kocanın numarasını ver. Ben sizi barıştıracağım. Hayır, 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 hayır. O ilişkinin bitmesine göz yumamam. Ben size kır düğünü yapacağım diyor. Annem de safım veriyor mu babamın numarasını? Bunu tutun akılda. İşte böyle müthiş bir dönem. Bana oyuncaklar alıyor. Gerçekten iyi gibi. Hani yine çok dengesiz ama ben o zaman küçük olduğum için şey falan diye düşünüyorum. Gerçekten hasta herhalde falan diye düşünüyorum. Neyse. İş bitiyor. Bu kadının işte bir programı oluyor. Israr kıyamet. Ben gidiyorum. Çok istiyor beni işte. Okey. Ve sonra fark ediyorum ki bu kadın hasta falan değil arkadaşlar. Bu kadın dümdüz kötü. Ve görüşmeyi kesiyorum. Fakat ne öğrensem beğenirsiniz? Görüşmeyi kesemem ki. <laughs> Zira bu kadın tam o arada benim üvey annem olmuş. Nasıl mı? Hani numarasını istemişti ya annemden. İşte o arada kıvılcımlar çakmışsa demek. Bayağı şahsi babamla bunlar Tabii tabii bayağı hala aynı evde falan yaşıyorlar. Yani o zamandan bu zamana düşün yani bayağı kuvvetli bir aşk zaten. Yani bu da böyle bir anım. Aynı gün ikinci parti salayım dedim, dayanamadım. Vallahi sırdaş daha istersen bir 48 part daha çekerim biliyor musun? Part 3 ile geldim ama önce hemen mini bir açıklama. Neden şu an bunları çekiyorum ben? Yani gündeme mi gelmek istiyorum gerçekten ya da amacım yeniden ünlü olmak mı? Neden? Öncelikle Allah'a çok şükür para kazanıyorum. Yani onların da reklamını yapmak gibi olmasın. Şu an vizyonda bir filmim var. Gidip izleyebilirsiniz. Çok sevinirim bu arada izlerseniz, yorumlarınızı da beklerim. Aynı şekilde Aralık ayında bir dizim çıkacak. Onu da izlemenizi çok isterim. İkisinde de ayıptır söylemesi, çok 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 ayıptır söylemesi başrol oynuyorum. Yani şöyle bir düşününce yapımcıların dikkatini çekmek için böyle bir video çekmiyorumdur herhalde, değil mi? Ve yine şunu sormak istiyorum. Bu sizce benim reputasyonumu kötü etkilemez mi? Yani her kim bir çocuk istismarı mevzusuyla gündeme gelmek ister ki? Peki neden mi şimdi anlatıyorum? Çünkü şu anda açık konuşmak gerekirse eskisinden daha güçlüyüm. Karşı dava açılmasından korkmuyorum. Ve birileri mutluluk pozları verebiliyorsa utanmadan, ben neden gerçekten yaşadığım şeyleri anlatmıyorum dedim. Evet, bugün dedim. Tam olarak bugün. Çünkü bugün çok manidar bir gün. İncelerseniz görürsünüz yani <laughs> neden tepemin attığını. Kendimi açıkladığıma göre o zaman part 3'e geçebiliriz. Bu partta bu kişiyle nasıl tekrar bir sette karşılaştığımı size anlatacağım. Bu başka bir iş. Düzenli olarak çalıştığım, hem işte dizisi olan hem filmi olan başka bir iş. Filmde biliyorsunuz ben işte şöyle böyle güzel bir karakteri oynuyorum. Bir de kötü karakter seçilmesi lazım. Bize ilk başta oyuncular sunuldu. Biz de kabul ettik. Çünkü ilk başta bu kötü karakter için ne diyelim GV ile görüşüyorlardı. Biz de onun oynayacağını zannederek kabul ettik. Fakat sonra yapımın belli bir sebepten GV ile anlaşamadığını ve son dakika sete başkasının çıkacağını öğrendik ama kimin çıkacağını bilmiyoruz.
Bu kişi olamaz ya yani. <laughs> Bu kişi çıktı ve ben imzam olmasına rağmen oynamak istemediğimi söyledim. Ve bana şunu söylediler. Zaten kötü karakteri oynuyor. Senden çok farklı bir aksi olacak. Çok fazla karşılaşmayacaksınız. Bir ya da iki sahne. Onlarda da artık kim refakatçin olsun istiyorsan, annen mi başka birisi mi, sette sana refakat edecek. Yani biz de zaten imza atmışız. Arkadaşlar böyle şeylerle R olmuyor. O sözleşmeler o kadar fazla yapımların haklarını koruyan türde sözleşmeler ki, yani sözleşmeyi imzaladıktan sonra ben oynamak istemiyorum diyemiyorsunuz. Ve oynadık. Gerçekten de bizi çok bir araya getirmediler. Sorunsuz geçti her şey. Ben bu esnada bilmiyordum bu kişinin babamla beraber olduğunu. Niye mi böyle konuşuyorum? Çünkü sinirlerim bozuk. Hemen onu da anlatacağım. Nasıl mı öğrendim? Bir gün üniversite çıkışı arkadaşlarla beraber oturuyoruz. Bana bir tanıdığımdan bir telefon geldi. Bu kişi de babamın bir arkadaşı. Allah Allah ne ola ki diye açtım. Asena dedi, bunu senden saklayamam. Ben dedi bir şey öğrendim ve sana söylemek zorundayım. Ve bana her şeyi anlattı. İşte bir süredir aynı evde yaşıyorlar. Hatta o zamandan beri bizden saklanmış ve ben bu esnada bu kişiyle aptal gibi hastadır nasıl olsa diye aslında bir döneminde görüşmüşüm. Hiçbir şey bende net değil bu arada. Sadece bana böyle bir telefon geliyor. Ben inanmak istemiyorum haliyle. Fakat küçük bir stalk, küçük bir araştırma. Ne görsem beğenirsiniz işte babam bu hanımefendiye şöyle güzel gözlü böyle bilmem aşk şiirlerimi paylaşmamış falan. Babamla da biz zaten boşanmadan sonra görüşmedik. Yani teknik olarak babamı da kıskanıyor olamam değil mi? Tabii bu kişi beni düzenli programlarına çağırmaya falan devam etti. Ben bir noktada engelledim arkadaşlar. Bu. Hikaye sonu. Ama mesela neyi böyle 100 part çekerim dedim size. İşte bu setteki zorbalık anılarını 100 part çekebilirim. O da artık sonraya kalsın.